Eğitimimiz boyunca Visual Studio Code kullanacağız. Visual Studio Code bir text editörü. Aslında biz buna yazılım editörü de veyahut da kod editörü de diye söyleyebiliyoruz. Ama baktığımız zaman bunlar text editing yapıyorlar. Yani sadece kod yazmak için kullanmak zorunda değilsiniz. Günlük hayatınızda yazı yazmak için bile kullanabilirsiniz. Peki Visual Studio Code'u indirmek istiyorum. Visual Studio Code için hemen Google'dan aratma da yapabilirdim. VS Code deyip aratmamı yapabilirim ve direkt olarak VS Code deyince Visual Studio Code'un sayfası karşıma gelecektir. Buradan download butonuna bastığım zaman yine bu yazılımı indirebilirim. Eğitim boyunca Mac kullanacağım fakat ilk kurulum videolarını özellikle Windows'ta çekiyorum ki aralarında çok da fark olmadığını görebilmeniz için. Çünkü Mac kullanırken büyük bir ihtimalle tek fark olarak göreceğiniz şey bende Internet Explorer yok. Onun yerine Finder diye bir program var. Onun dışında Explorer'a siz tıkladığınızda nasıl yapıları görüyorsanız yine aynı şekilde ben de yapıları görüyor olacağım. Peki download butonuna bastığınızı varsayıyorum. Download butonuna bastıktan sonra burada Visual Studio Code zaten download'ın içerisine geliyor ve Explorer'ın içerisinden siz indirilenler veyahut da downloads kısmına gelerek kendi indirdiğiniz programları zaten daha önceden görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Visual Studio Code'a çift tıkladım. Visual Studio Code'a çift tıkladıktan sonra şu anda kurulum için hazırlıkları yapıyor. Kurulum için pencere geldi. İlk önce onay istiyor benden. Onayımı gerçekleştirdim. Nereye kuracağını söylüyor. Next. Visual Studio Code'u kur ve Start menüsüne ekle. Onunla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Masa üstünde ikonumuz olsun. Bunun dışında şu iki tane seçeneği seçmenizi tavsiye ederim. Bir tanesi Open with Code. Yani baktığınız zaman bir dosyayı isterseniz Visual Studio Code ile birlikte açabilirsiniz. Onun dışında Open with Code kısmında Directory kısmını seçebiliyor musunuz? Yani bir klasöre sağ tuşla tıkladıktan sonra o klasörü direkt Visual Studio Code'da proje olarak açıp ekleyebilirsiniz. Bunun dışında Add Path, bu bizim için önemli oluyor. Add Path seçeneğiyle birlikte aslında baktığınız zaman Visual Studio Code'u özellikle komut istemciden de açabilir duruma geliyoruz. Bunun dışında da diğer dosyalar için yüklemeyi yapabilirmişiz. Yani register edebilirmişiz ama çok da ihtiyaç yok. Yani baktığınız zaman HTML veyahut da CSS gibi dokümanların register olup Visual Studio Code'da açılmasını, çift tıkladığımız açılmasını sağlayabiliriz ama bunu ben genellikle istemiyorum. Install butonuna bastım. Install butonuna bastıktan sonra şu anda kurulum gerçekleşiyor. Kurulum gerçekleştikten sonra bir şeyi kontrol edeceğiz birlikte. Özellikle benim bilgisayarımda acaba Git versiyon kontrol sistemi var mı? Bunu bilmiyorum. Bunu birlikte göreceğiz. Finish butonuna bastım. Otomatik olarak Visual Studio Code açılıyor. Visual Studio Code açıldıktan sonra Hemen sol tarafta burada üçüncü seçenek olan, biraz bekletiyor sanal bilgisayar olduğu için. Üçüncü seçenek olan Source Control'e geldim. Source Control aslında versiyon kontrol sisteminin yüklü olup olmadığını kontrol ediyor. Burada Source Control'e geldiğimiz zaman benim bilgisayarımda Git yüklü değilmiş. Git'i yüklemek için de Install Git butonuna basıyorum. Bu sayede de Git SCM eğer yüklü değilse burada bir seçenek gelecek ve Git SCM'i de yükleyebileceğim. Open dedim ve Google Chrome'u seçerek bunu da default olarak kullanalım. Git SCM'in sitesini açtık. Git SCM'in sitesini açtıktan sonra Windows için Download butonuna bastım. Ve Download butonuna bastıktan sonra da otomatik olarak şu anda Git benim bilgisayarıma kuruluyor. Versiyon kontrol sistemi bizim için çok önemli bir konu. Bu konuyla ilgili çok detaylı bir video yine eğitimimizin içerisinde olacak. Neden versiyon kontrol sistemi kullanılır, ne işe yarar? Bununla ilgili bütün detayları elimizden geldiğince açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. Ama şunu yapıyor olmamız lazım. Öncesinde hazırlık yapıyor olmamız lazım. Çünkü Git birçok yerde bizim karşımıza çıkacak. Peki, tıkladım ve şu anda tekrar installation karşıma geldi ve next butonuna bastım. Git SCM sitesine girip de download edebilirdim ama eğer varsa zaten Visual Studio Code'da burada bu seçenek karşıma gelmeyecekti. Zaten bunu kurduktan sonra da yine Visual Studio Code'a girip baktığımızda oradaki seçeneklerin farklı olduğunu göreceğiz. Next butonuna bastım. Next butonuna bastıktan sonra masa üstüne ikon ekleyelim mi? Çok da önemli değil. Bunun dışında SH file'larını direkt olarak açabileyim mi? Git file'larını direkt olarak kullanabileyim mi? Bunlarla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde kalabilir. Git olacak ve Git menüsü otomatik olarak olacak. Bunun dışında ne kullanayım diye soruyor. Burada Vim kullanabilirim, Notepad kullanabilirim. Onun dışında Visual Studio Code'u kurduğum için Visual Studio Code ile birlikte açılmasını sağlayabilirim gibi editör seçenekleri var. Aslında Vim'in kalmasını ben tavsiye ederim. En azından ileride Git'le birlikte bakarken yine birçok şeyi oradan görebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde kalsın ama isterseniz buradan kod editörünüzü de değiştirebiliyorsunuz. Yani versiyon kontrol sisteminde neler olup bittiğini oradan görebilmek için mantıklı olabilir. Git'i kullanacağız. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Bunun dışında evet, Git'i otomatik olarak command line'dan kullanabilirim ve third party software'lerle birlikte kullanabilirim. OpenSSL'i de kullanalım. Harika. OpenSSL ile birlikte sunuculara bağlantı yapabiliyor olacağız. Windows Style Ending'i kullanalım. Sıkıntı yok. Mint ile birlikte baktığınız zaman da biz SSH bağlantısı yapabiliyor olacağız.
Evet, default olarak merge işlemi yapabilsin. Next. System caching OK. Ve install butonuna basıyorum. Birçok soru sordu. Bu soruları da aslında tek tek araştırıp neler olup bittiğine bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü Git'le birlikte aslında birçok seçeneğimiz mevcut. Ama biz Git'i büyük bir ihtimalle Visual Studio Code'un içerisinden çok fazla kullanacağız. O yüzden default ayarlarla birlikte kurulu olması bizim için yetecektir. Ama Git SCM'in nasıl açılacağını, o terminale nasıl ulaşacağımızı da ayrıca göstereceğim. Çünkü ileride bazı komutları öğrendiğinizde yine kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Peki buradan hiçbir şey seçmedim. İki click'i de iptal ettim. Çünkü hadi Launch Git 5'i de seçeyim. Bunu bir görelim. Sonra nasıl açacağımızı tekrar görürüz. Finish dedim. Şu anda baktığımız zaman daha renkli bir ekranda komut satırı açıldı. Yani normalde benim komut satırım nasıldı? Command diyordum. Command prompt veyahut da cmd yazıp gelebiliyordum. Siyah bir ekranda bu ekrana çok benzer bir şekilde bir ekran açıldı. Linux komutlarının da içeride yazılabildiği, buradan ls diyeyim mesela, yapı ile birlikte şu anda Git'in versiyon kontrol sisteminin 5'ini kullanabiliyoruz. Peki ben bunu nasıl açacağım? Bastım ve bastıktan sonra buradan Git diye yazdım. Git 5 karşıma çıktı ve Git 5'i açabilirim. Git 5 bana ne sağlıyor? Git 5 aslında birçok web sayfasında şöyle şeyler göreceğiz. Kurulum yapmak için Linux komutları olacak ve Windows komutları bazılarına çok az olacak. Git 5 sayesinde Linux komutlarını da yine Windows'un içerisinde kullanabiliyor olacağız. Biraz önceki örnekten bahsedecek olursak mesela ls aslında bir listeleme. Peki dir deyince gelebiliyor mu? Harika, dir deyince de geliyor. Yani hem Windows komutlarını hem de Linux komutlarını tek bir ekranda artık kullanabilir hale geldim. Peki başka ne oldu? Biraz önce buraya geldiğim zaman Git'i install etmemi söylüyordu. Install etmem gerektiğini söylüyordu. Geri geldim. Peki Visual Studio Code'u kapattık ve Visual Studio Code'u kapattıktan sonra VS Code deyip tekrar açalım. Ben VSC yazdım ve Enter'a basınca direkt olarak karşıma geldi. Buradan tekrar versiyon kontrol sistemine geldim. Bu sefer seçenekler değişti. Biz buradan direkt olarak bir folder açtıktan sonra o folder'ın içerisinde Git'in çalışmasını sağlayabiliriz. Veyahut da herhangi bir yerden bir versiyon kontrol sistemi içerisindeki yapıyı direkt buraya aktarabiliriz. Mesela bir repoyu alıp direkt burada kullanabilirmişiz. Bunun dışında başka bir şey daha var. Visual Studio Code'un terminalden kullanabileceği ile ilgili bir ayar yapmıştık. Bu ne demekti? CMD dedim ve Enter'a bastım. Mesela dir dedim. Bu komutları şu anda bilmiyor olabilirsiniz ama çok da önemli değil. Burada Desktop'a geliyorum. Cd desktop dedim ve desktop dedikten sonra test diye bir klasör açtım. Cd test dedim ve test dedikten sonra da code nokta deyince, code nokta bizim terminaldeyken kullanabileceğimiz bir kısa yol. Code nokta deyince şu anda eğer her şey yolundaysa Visual Studio Code'u test klasörünün içerisinde açabileceğiz. Bu komut aslında çok güzel bir komut. Code boşluk nokta. Bunu hatırlıyor olmanızı tavsiye ederim. Zaten ileriki videolarımızda da bu konuyla ilgili yine açıklamalar yapıyor olacağım. Şu anda ne yaptık? Aslında kurulum yaptık. Bir de her şey yolunda mı, çalışıyor mu diye testimizi yaptık. Peki kurulumlarımızı yaptıysak artık Visual Studio Code'u öğrenmek için yeni videolara geçebiliriz. Yeni videoda görüşürüz.